Cumhuriyet Halk Partisi Balıkesir Milletvekili Sayın Namık Havutça'ya söz veriyorum.
Evet. Değerli basın mensupları, değerli milletvekili arkadaşlarım, değerli sendika yöneticisi arkadaşlarım ve Bandırma'dan aramıza gelen şeker piliç mağduru değerli emekçi kardeşlerim. Ankara'ya hoş geldiniz. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne hoş geldiniz. Burası, siz buraya Bandırma'dan elli kişi geldiniz. Ama ben biliyorum ki sizin Bandırma'da arkanızda şeker piliç mağduru olan bin iki yüz işçi kardeşimizin kulağı, gözü Ankara'da sizin üzerinizde. Onunla da değil sadece. yüz elli bin nüfuslu Bandırma'nın tamamı sizin haklı mücadelenizin arkasında. Bandırma Belediye Başkanımız, Bandırma'daki tüm ilericiler, devrimciler, tüm emekseverler, yurtseverler sizin bu haklı mücadelenizin arkasında. Ben buradan, buradan Çalışma Bakanı'na sesleniyorum. Ey Çalışma Bakanı! İşten atılan, maaşlarını alamayan ve şu anda işsiz kalan bu kardeşlerimizin dört yüzü aşkını işsizlik ödeneği alamıyor şu anda. Eften püften gerekçelerle, memurların keyfi tutumuyla kardeşlerimiz açlığa mahkum ediliyor. Bunun hesabını mutlaka size soracağız. Yine buradan A K P'nin ekonomi yetkili bakanlarına sesleniyorum. Bakın, biz bir yıl önce bu iflasların geleceğini, sektörün zor durumda olduğunu Ankara'da Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bağıra bağıra söyledik. Dedik ki bakın şeker piliç batarsa, sektördeki beyaz et sektörü batarsa sadece işveren batmayacak. Orada ekmeğini, emeğini bugüne kadar Türkiye ekonomisine uluslararası bir marka yaratmada emeklerini, alın terini koyan işçi kardeşlerimizin de evlatlarının geleceği batacak. Gelin buna önlem alın diye bağırdık. Ama ne yazık ki A K P'nin kendine Müslüman olan siyasi düşüncesi bu sese duyarsız kaldı. Şu anda Balıkesir Türkiye'yi doyuran ildi. Ama şu anda aç kalan işçileriyle Türkiye'nin gündemine taşınıyor. Ben buradan A K P'nin Çalışma Bakanı'na, Ekonomi Bakanlarına sesleniyorum. Gelin bugün açlığa mahkum ettiğiniz çocuklarının defter parasını, ekmek parasını, kiralarını ödeyemeyen bu işçi kardeşlerimizin bir an önce bir, dört yüzü aşkın kardeşimize derhal işsizlik ödeneği ödenmelidir. Arkadaşlarımızın, emekçi kardeşlerimizin işverende bulunan alacakları güvence altına alınmalıdır. Buna hükümet duyarsız kalamaz. Bu haklı sese Duymazdan gelemez. O nedenle ben onlara burada sonuna kadar onların, bu bir siyasal mücadelenin ötesinde bu bir aş mücadelesidir. Ekmek mücadelesidir ve onların ekmeğine, onların aşına sonuna kadar biz arkalarındayız, yanındayız. Cumhuriyet Halk Partisi milletvekilleri olarak onların bu haklı mücadelesinde sonuna kadar ekmeklerini, işlerini almaları için yanlarındayız. Biz bundan sonra da bu sadece sembolik olarak Ankara'ya gelen elli kardeşimizi eğer bu sese kulak verilmezse Bandırmadan bir çığ gibi Ankara'yı A K P hükümetine zindan edecekler. Onu da söylemek istiyorum. Evet, değerli basın mensubu arkadaşlarım, işçi arkadaşlarımız da bu açıklamadan sonra biz mecliste de toplantılar yapacağız ve bugün televizyon kanallarında onların sesleri Türkiye'ye duyuracağız. Ben onlara öncülük eden, onların emeğinin hakkının peşinde koşan sendika temsilcisi arkadaşlarıma da yürekten teşekkür ediyorum.